Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal TV Haber Bültenimize hoş geldiniz. Programımızda Doğu Türkistan'daki gelişmeler ve dünya gündemindeki Doğu Türkistan'la ilgili konuları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin, Doğu Türkistan'da yeni nükleer test alanları inşa ediyor. ABD merkezli New York Times gazetesi, Çin'in 1964'te ilk nükleer testini Doğu Türkistan'daki Lopnor test alanında son yıllarda yaptığı çalışmalarla nükleer testlere hazırlandığını öne sürdü. Gazetenin haberine göre ABD hükümeti ve bağımsız uzmanlar uzun yıllardır Çin'in Lopnor test alanında bazı çalışmalar yürüttüğünü iddia ederken, son yıllarda elde edilen uydu görüntülerinde de tesiste nükleer çalışmalarda kullanılabilecek büyüklükte yeni açılan sondaj kuyuları ve bazı başka alt ve üst yapı çalışmaları yapıldığı iddia edildi. Doğu Türkistan'daki Lopnor test alanındaki söz konusu çalışmalar ilk olarak ABD Savunma Bakanlığı'na bağlı Ulusal Jeouzamsal İstihbarat Ajansı'nın eski analistlerinden Dr. Rene Babiraz tarafından tespit edildi. Pekin yönetiminin nükleer programlarıyla ilgili çalışmalar yürüten Babiraz, sivil uydulardan elde ettiği görüntülerde 2017 ile 2022 yılları arasında Lopnor test alanında 500 metreyi aşan derinlikte kuyular, yeni yollar, elektrik hatları ve bazı binalar inşa edildiğini kaydetti. Babiraz, söz konusu derin kuyulardaki patlamaların yeni nükleer silah türleri geliştirmesi çabalarını hızlandırabileceğini ileri sürerken, görüntüleri inceleyen bağımsız uzmanlar da bu görüşü paylaştı. İddialarına dair bir rapor hazırlayan Babiraz, tüm verilerin nükleer test alanında yeni bir denemeye işaret ettiğini savunurken, Çinli sosyal medya kullanıcıları da Lopnor test alanının izole bir yapısının bulunduğu ve bölge halkının rızası olmadan nükleer testler için seçildiğini iddia ediyor. Öte yandan bölgedeki Uygur Türkleri ise Çin'in 1964'te başlayan nükleer denemelerden kaynaklanan sağlık tehlikeleri uzun süredir protesto ediyor. Babiraz da Lopnor tesisinin 2017'den itibaren yapılan toprak setler ve paratonerlerle korunan sığınaklarla tesisin yüksek patlayıcılara karşı dayanıklı hale getirildiğini belirterek kompleksin atomik cihazların hazırlanması için olası bir alan olabileceğini vurguladı.
Çin Dışişleri Bakanlığı da Lopnur'daki düzenlemeler ve değişikliklere dair iddiaları reddederken bunları tamamen sorumsuzca olarak nitelendirdi. Bakanlık tarafından yapılan yazılı açıklamada Çin'in kapsamlı nükleer deneme yasağı antlaşmasına bağlı olduğu ve bu tamamen uluslararası çevrelerce takdir edildiğine işaret etti. Açıklamada Çin'in nükleer silahların kapsamlı şekilde yasaklanması ve tamamen ortadan kaldırılması yönündeki asıl arzusunu gerçekleştirmek için hiçbir çabadan kaçınmayacağı yalanını ortaya attı. İşgalci komutan büyük kahraman ilan edildi. Çin rejimi işgal tarihi ve bölgedeki sistematik soykırım suçunu meşrulaştırmak ve çarpıtmak konusunda büyük çaba sarf ediyor ve Mançur İmparatorluğu'nun son kalıntılarından 1876'da Doğu Türkistan'ı işgal ederek yüz binlerce Uygur'u katletmiş, onların başka ülkelere göç etmesine neden olmuş, Doğu Türkistan'ın işgalinde önemli rol oynayan cellat Zuo Zongtang'ı büyük kahraman, kurtarıcı komutan olarak tanımlamaya ve tanıtmaya çalışıyor. Bilgilere göre bu yılın Eylül ayında Zuo Zongtang'ın Xinjiang'ı azat etmesi temalı uydurulmuş içerikler resmi olarak ortaokul, lise ve üniversite müfredatına eklendiği ve geçen ay Kumul'da yeni kurulan sözde Zuo Zongtang Kültür Araştırma Enstitüsü açılış töreninde kamuoyuyla paylaşıldı. Çin Propaganda Ajansı Tanrıdağ Ağı'na göre yıllardır süren safsatalarını güçlendirmek isteyen Çin, birkaç gün içinde Kumul kentindeki sözde Zuo Zongtang Kültür Araştırma Enstitüsü için merkezi hükümet tarafından özel bir koruma projesi oluşturuldu. Bu minvalde rejim hükümeti bahara kadar çeşitli görsel ve belgesel, tarihi resim sergisi ve özel konferanslar tertip edecek, bölge isim levhalarını güncelleyecek ve sözde Zuo Zongtang tarafından dikilen ağaçların her birinin dijital arşivini oluşturacak ve buna yüksek meblağda fon ayırdığı öğrenildi. Çin basınında çıkan ilgili haberlere göre son birkaç haftadır Çin'de Zuo Zongtang ruhunu öğrenme heyecanının arttığı ifade edilirken, Zuo Zongtang olmasaydı Çin'in 1,66 milyon kilometrelik toprakları kaybedeceği, Çin'in toprak bütünlüğünü koruyan ulusal kahraman olarak tanıtım propagandası yapılıyor. 1876 yılında Mançur İmparatorluğu'nun son demlerine doğru Çin'de meydana gelen Büyük Dungan isyanını kanlı bastırarak adından söz ettiren paralı asker komutanı Zuo Zongtang, Doğu Türkistan'ın işgal edilmesi için bölgeye gönderiliyor.
Zozungtang, dönemin modern silahlarıyla donatılmasının yanı sıra yabancı askeri uzmanların askeri ve mali yardımlarıyla Doğu Türkistan'ı işgal ediyor ve bu süreçte Doğu Türkistan halkı işgalci Mançu kuvvetlerine karşı amansız mücadele vermelerine rağmen kana susamış Zozungtang yüz binlerce Doğu Türkistanlıyı hunharca katlederek tarihin kirli sayfalarına adını yazdırıyor. Bütün Doğu Türkistanlı STK'lar İstanbul'da toplandı. 26 Aralık'ta Türkiye'deki 50'ye yakın Doğu Türkistanlı sivil toplum kuruluşları temsilcileri Doğu Türkistan Alimler Birliği'nin ev sahipliğinde İstanbul'da bir araya geldi. Toplantıya Türkiye'de siyasi, sosyal, toplumsal, araştırma, medya ve eğitim alanlarında hizmet veren 50'ye yakın Doğu Türkistanlı kuruluşların temsilcileri ve yetkili isimler, dava öncüleri olmak üzere ortak çalışmalar yapmak için toplandı. Toplantı, Doğu Türkistan Alimler Birliği Başkan Yardımcısı Muhammed Ömer Karım'ın Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlarken açılış konuşmasında son yıllarda Doğu Türkistan davası adına her düzeyde çeşitli inisiyatifler alarak kurulmuş pek çok sivil toplum kuruluşu bulunduğu ve aynı amaç için çalıştığı, bu sayede her alanın ve birçok boşluğun doldurulduğu ifade edildi. Bunun olumlu bir gelişme olduğuna işaret edilen konuşmada hala düzeltilmesi gereken bazı eksikliklerin olduğuna dikkat çekildi. Açılış konuşmasını yapan Doğu Türkistan Alimler Birliği Başkanı Doktor Alimcan Buda, Doğu Türkistan Alimler Birliği'nin fikir ve inanç bakımından halka rehberlik etme, çeşitli sorunların çözümüne yardımcı olma konusunda devam eden çalışmalarını kısaca anlatarak sorunları ortadan kaldırmak ve Çin'in İslam dünyasına yönelik yaptığı sahte propaganda çalışmalarını ortadan kaldırmak için bütün örgütler işbirliği içerisinde olmaları gerektiğinin altını çizdi. Diasporadaki tüm Doğu Türkistan teşkilatlarının bir vücut gibi olduğunu, her birinin farklı fonksiyona sahip önemli rolleri olduğunu ve birbirinin yerini doldurduğuna işaret eden Buda, Doğu Türkistan halkının başındaki ağır musibetten kurtulması için özgür dünyadaki örgütlerin birlik ve beraberliğinin son derece önemli olduğunu vurguladı. Akabinde Doğu Türkistan Alimler Birliği Başkan Yardımcısı ve Dış İlişkiler Sorumlusu Siraciddin Azizi, örgütler arasındaki bazı anlaşmazlıkların bağımsızlık mücadelesini ve Doğu Türkistan halkını olumsuz etkilediğini, bu minvalde Alimler Birliği olarak yurt dışındaki kuruluşlar arasında ilişkilerin güçlendirilmesi, her türlü işbirliğinin sağlanması ve halkın bütünlüğünün korunması açısından var gücüyle çalışmaya hazır olduğunu, bu toplantının da çabaların bir parçası olduğunu dile getirdi.
Toplantıda çeşitli kuruluş temsilcileri ayrı ayrı konuşma yaparak bazı önerilerde bulunurken farklı konularda yapılabilecek işbirlikleri doğrultusunda halkın takdirini etkileyebilecek önemli hususlarda fikir alışverişinde bulunuldu. Akabinde Aksakallı Ataullah Helfet Hacı'nın duasıyla program sona erdi.
Efendim, bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.